Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Değerli izleyenler, İzhar derslerinde 28. dersimize bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Evet, amil mamul irab üçgeninde amillerden 20 harfi cer amili görmüştük. 21 ve 22. amil olan inne ve ennedeyiz. Bunlarla ilgili açmış olduğumuz alt başlıkta bir okunuşları, iki tahfifleşmesi dedik. Okunuşlarını bir derste elif nun maddesinin inne okunduğu 10 yeri, diğer geçen dersimizde 27. dersimizde elif nun maddesinin meftuh olduğu 10 yeri görmüş olduk. Bugün ise iki takdirin caiz olduğu yerleri görmüş olacağız inşallah. Yani hem inne hem enne okumanın caiz olduğu yerler. Aslında bu okunuşuna başlamadan önce bir kaide vermişti. Ne demişti? Cümle olduğu yerlerde inne, müfred olduğu yerlerde enne okunur. Peki iki takdirin caiz olduğu yer ne demek? O zaman tersten bakınca şu demek aslında. Orası hem cümle olmaya uygun hem de müfret bir kelime olmaya uygun o konum. O zaman orada hem inne hem enne okumak caizdir. Elif nun maddesi bulunduğu yer itibariyle hem cümle hem müfret oluyorsa orada inne ve enne okumak caizdir değerli izleyenler. Evet, bu aslında birkaç yer daha eklenebilir ama en temel anlamıyla iki yerdir. Bir, fa-i cezaiye, şart cezadaki şartın cevabında cezasında gelen fa'dan sonra elif nun maddesi gelirse burası hem cümle hem müfret olabileceği için elif nun maddesi inne ve enne okunur. Aynı şekilde izai müfaciye, ansızın birdenbire demek Türkçesi. Ondan izai müfaciye'den sonra gelen elif nun maddesi de cümle ve müfred olabileceği için inne ve enne okumak da buralarda caizdir. Fa-i cezaiye örneğimiz değerli izleyenler, konum itibariyle fa-i cezaiyeden, fa-i cezaiye ne demek önce bir daha toplayalım. Şart ceza, yaparsan yaparım. Mesela şunu yaparsan bir şeyi şarta bağlamak. Şöyle olursa böyle olur. Güneş açıksa içeri, perde açıksa içeri güneş girer gibi şarta bağlı olan o şartın cevabı cezası kısmında gelen fa'dan sonra o fa'ya fa-i cezaiye deniyor. Yani bir şartın sonucunu belirtir. O şartın sonucunu belirten fa-i cezaiyeden sonra elif nun maddesi gelirse iki şekil okunur. Örneğimiz men yükrimni, men şayet yükrimni bana ikram ederse, Falanca bana ikram ederse, peki ne olur bu şart tutarsa, ikram ederse? Fe inni ukrimuhu. Ben de ona ikram ederim. Şimdi burada değerli izleyenler cevap ceza, fa'yı cezaiye kırmızı butonlu fa'mız. Ondan sonra gelen mor butonlu inni veya enni, onu konuşacağız şimdi. Elif nun maddesi inne de okunur, enne de okunur. Neden aslında tartışmanın asıl göbeğine değerli izleyenler? Tartışmanın medarı aslında burada fa'yı cezaiden sonra cümle mi, yeni bir cümle mi yoksa müfret mi? İki şekilde de tevil edilebiliyor. Yani fe inni ukrimuhu şeklinde de okuyabiliriz. Fe enni ukrimuhu şeklinde iki tane yeşil butonlu harfi yani meftuh ve meksur da okuyabiliriz. Nasıl yaparız peki? Evet, men yukrimni fe inni ukrimuhu. Önce elif nun maddesinin ismi inni'deki mütekellim yası ismidir ve mahallen mensuptur. İnni, inneni şeklinde, inni şeklinde okunmuş değerli izleyenler. Oradaki mütekellim yası ben yani. Muhakkak ki ben ukrimuhu ona ikram ederim. Oradaki mütekellim yası yani ennenin ismidir, mahallen mensuptur. Ükrimuhu cümlesi cümle olarak da ennenin veya innenin elif nun maddesinin haberidir. Peki meksur okursak ne olur? Meksur okursak çok bir şey olmaz. Anlam aynıdır. Cümledir orası. Mana nedir? Kim bana ikram ederse muhakkak ki kesinlikle ben de ona ikram ederim demektir. Ene ükrimuhu yani mütekellim yası ene ükrimuhu. Ben ona ikram ederim demektir. Bir cümlede bir anlam değişmez. Tekit manası katılır. Zaten gördüğümüz bir konuydu. Evet. Şimdi peki meftu okunursa, enne okunursa değerli izleyenler nasıl olacak? Tevili müfret yapacağız. Çünkü mana değişecek, artık cümle olmayacak. Tevili müfret yapacağız. Müfret manası olacak. Cümlenin anlamı da değişecek. Enne okunursa iş değişecek. Enne okunursa bir kere müfret tevilini alacağız. Ükrimuhu'nun mastarı olan ikramı alacağız. İsmi olan mütekellim yası yani ben ona muzaf yapacağız. Ben muhakkak ki bendeki mütekellim yası. Yani ükrimuhu'nun mastarını alalım. İkram. İsmi ennenin ismi ne? Mütekellim yası. İkrami olacak. Peki ikrami, ükrimuhu'daki hu sarı butonlu zamir boşta kaldı. Bir zamir, bitişik zamir boşta kalırsa, munfasıl olursa onun yazımı iyyahu şeklinde olur. Yani ükrimuhu da tamam hu şeklinde yazılıyor ama o kelimeden ayrılınca iyyahu şeklinde ortaya çıkıyor. Fe ikrami benim ikramım, tamam. Müpteda benim ikramım, iyyahu ona. Nedir? Burada bir haber eksik değerli izleyenler. Yani enne teviline sokarsak cümlede bir eksiklik meydana geliyor. Orayı biz eklemek zorunda kalıyoruz. O zaman haber ekliyoruz. Sabitün. Benim ona ikramım sabittir şeklinde. Zaten yapılışından da gördüğümüz gibi inne yapmak daha kolay. Enne de cümleye ekstra bir haber koymak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla bundan dolayı nahivcilerimiz diyorlar ki buralarda iki takdir caiz olsa da inne okumak daha doğrudur. Çünkü ibareye bir ekleme yapmıyoruz. Direkt okuyoruz. Ennede ise ikramiyi müpteda yapıyoruz. Müpteda yapınca her müptedaya haber lazım. Cümlede haber yok. Orada o zaman mahsuftur. Orada gözükmeyen bir haber vardır diyoruz değerli izleyenler. İnne okumak daha efsaldir.
İki fai cezaiyeden sonra dedik ansızın birdenbire manasında olan fai cezaiye. Bu da aynı. Men yükrimni, kim bana ikram ederse iden ansızın birdenbire enni veya inni ukrimuhu, ben de ona ikram ederim. Aynı tevili müfret burada da yapılır. Çünkü burası hem müfret hem cümle olmaya uygundur. Evet değerli izleyenler, böylece elif nun maddesinin okunuşunu üçe ayırmıştık. Meftuh, meksur ve iki takdirin caiz olduğu yerler. İki takdirin caiz olduğu yerleri de bu dersimizde görmüş olduk. İnne ve enne 21 ve 22. amille ilgili sadece kalan konular tahfifleşmesi, innenin in, ennenin en olması oldu. Kaldı değerli izleyenler. Evet, şimdi ibaremize geçmiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Mevâzi'u cevazi kesri elif nun ve fethiha. Evet, mevâzi' mevziler, konumlar. Cevazi kesri elif nun ve fethiha. Elif nun maddesinin meftuh ve meksur okumanın caiz olduğu konumlar. Ve haythu yerlerde cazet takdirani iki takdirin yani hem müfret hem cümle olmanın caiz olduğu yerlerde, iki takdir neymiş değerli izleyenler? Hem müfret hem cümle olmanın caiz olduğu yerlerde caze caizdir el emrani, iki işte caizdir. Hangi iki iş? O iki işte meksur ve meftuh okunmasıdır. İki takdir cümle ve müfret olması, iki emirde meftuh ve meksur okunması. Ne gibi bu yerler? Kelleti öyle yerler ki vakaat ba'de fail cezai. Fail cezaiyeden sonra gelen yerler gibi. Nahvu men yukrimni fe inni ukrimuhu örneğinde olduğu gibi. Fe in küsirat, şayet bu örneği kesreyle okursan, kesralanırsa fe in küsirat, kesralanırsa bu örnek fel ma'na mana şudur. Fe ene ukrimuhu. Gerçekten ben de ona ikram ederim demektir. Burada yani cümlenin anlamı değişmez. Ve in fütihat, şayet fethalanırsa fel mana, mana şöyle olur. Fe ikrami iyyahu sabitun şeklinde olur. Benim ona ikramım sabittir şeklinde olmuş olur. Evet, böylece elif nun maddesinin tahfifleşme meselesi kalmış oldu. Orada da iki mesele göreceğiz. 28. dersimizde böylece nihayete erdirmiş olduk. İnşallah 29. dersimizde elif nun maddesiyle ilgili tahfifleştiği yerleri de görmüş olacağız ve inne enne ke enne konusuna diğer hurufu müşebbehenin geri kalanına geçmiş olacağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça Dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül TV YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz.
Lalegül TV resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.